Selamlar herkese. yedi nokta altı yaması dün akşam saatlerinde P B A'de test edildi. Herhangi bir ajan değişikliği yok ama hangi koleksiyonun ilerleyen zamanlarda oyun ekleneceğiyle alakalı bir dosya bilgisi girilmiş durumda. Neptune iki nokta sıfır yakın zamanda gelebilir. Evet, bunu Gaia iki nokta sıfırda da duymuştunuz ama bu yine yakın zamanda gelen bir bilgi, aynı Gaia'da olduğu gibi. Üzerinden dokuz ay geçti Gaia'nın bilgisinin ama hala bir içerik yok ama yakın zaman deniyor. Yine de ben size bunu söyleyeyim. Neptune iki nokta sıfır koleksiyonu içerisinde Phantom, Odin, Bulldog ve seti tamamlayacak aynı koleksiyonda olduğu gibi bir bıçak ve bir tane daha silahın olduğu bir kaplama olması bekleniyor. Benim en azından beklentim burada belki bir şerif olabilir ya da bilemiyorum operatör olabilir burada. Güzel de olabilir bence Neptune içerisinde ama genellikle Neptune'un tasarımını pek fazla beğenmediğim için sevmediğim bir koleksiyondu. İlla ki beğeneni vardır. Ama yakın zamanda gelecek deniyor. Bu Gaia iki nokta sıfır için de aynı durumdu ama bir yıl oldu, dokuz ay oldu neredeyse gelmedi ve ne zaman geleceğiyle alakalı bir şey bilemiyorum. Bu tip koleksiyonlar genelde yeni yamaların, yani yeni kısımların geldiği zaman oluyor. Bunun için de aslında zamanımız var gibi. yedi nokta altı yaması bu şekildeydi. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Daha fazla Valorant içeriği için kanalı takip etmeyi, videoya like atmayı unutmayın.